Bugün gündemimiz seçim. Olağan takvime göre Haziran 2023'te Cumhurbaşkanlığı seçimi gerçekleştirilecek. Cumhur İttifakı'nın adayı şimdiden belli: Recep Tayyip Erdoğan. Peki Millet İttifakı'nın bu noktada adaya yönelik kararı ne olacak? Bursa'da vatandaşlara bu konuyu soracağız. Millet İttifakı'nın adayı sizce kim olmalı sorusunu yönelteceğiz. Ayrıca vatandaşlara bir de kapalı uçlu bir anket sorusu yönlendireceğiz ve Kemal Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ve Meral Akşener seçenekleri arasında size en yakın hangisi diye soracağız. Cevapları hep birlikte izliyoruz.
Ben Mansur Yavaş'a vermem. <laughs> Her şey. Bir dakika, para geliyor. Sonra görüşürüz.
Ne bileyim ben, bizim şeyimiz Cumhurbaşkanımız şey zaten belli.
Bence aday çıkarmamaları lazım yani.
Valla benim gönlüm Hüseyin Baş'tan yana. Ben Bağımsız Türkiye Partisi'ni destekliyorum.
Ecevit'in zamanında bir sürü bankalar battı. Neden battı?
Ya hiçbiri olmasın, boş ver.
Ben günde 400-500 lira para kazanıyorum. Ekonomik kriz olsa ben bunu nerede kazanacağım?
Sen ama onu ne şartlarda kazanıyorsun?
Sonuçta kazanıyorum.
Bak orada 3 hilal var, görüyor musun?
Aman bak Gülşen'i ne yaptılar, hapse attı aman. Bence bu konuyu yapma.
Bence Millet İttifakı'nın adayı Mansur Yavaş olmalı. Çünkü çok dürüst, açık sözlü, gençlere de hitap ediyor, her yaşa hitap ediyor daha doğrusu. İnsana hizmeti benimsediğini düşünüyorum. İnsanlığa zaten çok büyük katkıları var. Kendisinin yani Türk toplumuna, Ankara'ya mesela. Ankara'yı çok kalkındığını düşünüyorum ben şahsen. Ne kadar baltalasalar da bence Ankara'ya güzel bir katkılarda bulundu. Yapılan işlemleri de gösterdi zaten geçmiştekileri de. Ben Mansur Yavaş'tan yanayım.
Valla benim gönlüm Hüseyin Baş'tan yana. Ben Bağımsız Türkiye Partisi'ni destekliyorum.
Peki Hüseyin Baş olmayacak diyelim. 4 seçenek sunuyorum size. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener. Bu dördü arasında hangisine oy verirsiniz aday olsa?
Meral Akşener'e veririm. Neden? Kılıçdaroğlu'nu kimse desteklemiyor. Kılıçdaroğlu'nun yerine başkası gelmiş olsa desteklenebilir.
Millet İttifakı'nın adayı sizce kim olmalı?
Ne bileyim ben, bizim şeyimiz Cumhurbaşkanımız şey zaten belli.
Bence aday çıkarmamaları lazım yani. Benim düşüncem öyle. Yine Tayyip Erdoğan kazanacağı için adayın kim olduğunun çok önemi yok.
Peki Tayyip Erdoğan'ın kazanmasını istiyor musunuz?
Onda da şu an çok kararsızım yani. Eskiden olsa evet istiyordum ama şu an için bilmiyorum.
Ne değiştirdi fikrinizi?
Şu olan enflasyon, en büyük değişiklik sebebi enflasyon.
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener. Bu dört seçenekten hangisinin Cumhurbaşkanı adayı olmasını isterdiniz?
Ekrem İmamoğlu.
Neden peki?
Bence o olmalı.
Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Bu dördü arasında sizce Millet İttifakı'nın adayı kim olmalı?
Bence Mansur Yavaş olsun.
Neden peki?
Mansur Yavaş'ın bilmiyorum bir takım şeyleri yani hoşumuza gidiyor. Yani Ya hiçbiri olmasın, boş ver.
Vallahi Recep Tayyip Erdoğan daha yakın.
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener. Bu dördü arasında En yakın o geliyor.
Mansur Yavaş.
Kesinlikle.
Yani direkt.
Evet.
Peki Tayyip Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Tayyip Erdoğan.
Hayır, ben Mansur Yavaş derim. Çünkü Ben şeyim biraz o konularda.
Tayyip Erdoğan. Normalde siyasi hiçbir görüşüm yok. Partiye falan oy vermiyorum.
Ben biraz daha mantıksal yaklaşıyorum olaylara. Duygusal değil. Ya, o biraz daha yapılanlara bakılıyor ama bu yapılanların da boşa yapılmadığını ben düşünüyorum. Sonuçta bizden alınarak yapıldığını düşündüğüm için kimse hayrına da bir şey yapmıyor. Ve şu an
Bana laf vuruyor.
Son ekonomik gelişmeler karşısında ne düşünüyor?
Olabilir, bu bütün dünyada var.
Eşinize sorarım.
<laughs> Ya işte ben şu an daha dikkate alınıyorum. <laughs> O daha ılımlı bakıyor her şeye. Ben daha çok savaşçı bakıyorum yani. Öyle değil, o gayet.
Ben günde 400-500 lira para kazanıyorum. Ekonomik kriz olsa ben bunu nerede kazanacağım?
Sen ama onu ne şartlarda kazanıyorsun?
Sonuçta kazanıyorum.
Sonuca bakmayacaksın. Ne şartlarda kazandığın önemli.
Bence aynı kişiler gelmesi lazım.
Aynı kişi.
Aynı kişiler.
Tayyip Erdoğan.
Aynen. Bir de Bahçeli.
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu.
Ben hiçbirini tavsiye etmiyorum.
Hiçbirini yakın bulmuyorsun.
Bak orada üç hilal var, görüyor musun?
Aman bak Gülşen'i ne yaptılar, hapse attı aman. Bence bu konuyu yapma.
Meral Akşener zaten olmayacak. Ekrem İmamoğlu'yla da Ankara Milletvekili, belediye başkanları zaten onlar orada kalmalı. Kılıçdaroğlu için de bir şey diyemem, onların kararı.
Ecevit'in zamanında, Bülent Ecevit'in zamanında bir sürü bankalar battı. Neden battı? Kaç kişinin canı yandı.
Ama şu an sorun bambaşka. Diyorum ki Millet İttifakı'nın adayı sizce kim olmalı?
Ondan sonra Recep Tayyip Erdoğan işte...
Başka bir şey soruyorum ama.
İşte Recep Tayyip Erdoğan geldi. Ondan sonra asgari ücrete zam yaptı. Sağ olsun yani. Ben Hakikaten kendisi.
başka bir şey sor. Anlaşamıyoruz ama şu anda. Başka bir şey soruyorum.
Kız arkadaşım çağırıyor.
Ya İmamoğlu ya Kılıçdaroğlu. O kadar. İnan ki havaya da uçsa HDP yine bunlara verecek. Ben Diyarbakırlıyım. O bölge halkı Erdoğan'a vermez.
Şimdiye kadar hiç vermediğini mi düşünüyorsunuz? Şimdiye kadar.
Başta verdiler. Ama sonradan baktılar olmuyor. İmamoğlu Doğu'da, Güneydoğu'da hepsi destekliyor.
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Dürüst insan, yaptıkları güzel Ankara için. Yani çok beğeniyoruz onu. Yakışır yani.
Bence kim olmalı? Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Şimdi bilemeyeceğim. Yardımcı olur musun? Hangi konuda? Ben Mansur Yavaş'a vermem. Şimdi başkanımızdan ben memnunum. Ben Ankara'dan 2 gün önce geldim. Çok bir değişiklik görmedim.
O zaman şöyle soralım. Tayyip Erdoğan olmasaydı Cumhur İttifakı'nın adayı sizce kim olmalıydı?
Ha, ben eğer Tayyip Erdoğan olmasa Hayvanları Koruma Derneği'ne veririm. Başka kimseye vermem. O kadar vahim görüyorum. O kadar vahim. Ya çevrecilere veririm ya Tayyip'e. İkisinden başka hiçbir adayım yok.
Vahim gördüğünüz şey?
Her şey. Her şey. <laughs> Her şey. Bir dakika, para geliyor. Sonra görüşürüz. <laughs> Ekrem İmamoğlu olsun isterdim.
Neden peki?
Çünkü yenilik iyidir. Şimdiki başkanımız da tamam, güzel. Yani yaptı, etti ama yenilik her zaman için iyidir.